Babalar, babalar, canlar, ciğerler. Herkese cümleten merhabalar. Bugün çok güzel bir hayat dersine değineceğim, tamam mı? İnsanlar, tamam insanlar. İnsanlar denen gevşek yaratıkları. Ne kadar çok çözerseniz o kadar uzaklaşırsınız. Yani insanları tanımayla alakalı ispat budur. Derece budur. Seviye budur. Bir insan istediği kadar desin ki ben insanları çözmüşüm, ben her şeyi biliyorum falan filan ama içlerinde ise ya bu adam mümkünü yok çözememiştir ya. Mümkünü yok çözememiştir çünkü adamın anasını ağlatırlar baba, hayatını sikerler ya. İnsanoğlu eşittir orospu çocuğu ya. Ya amına kodumun yerinde tamam böyle iki tane tuğlayı üste koy ya. Tuğla lan tuğla, evi bırak. Kendisi böyle 5 katlı bir ev yapsın. Örnek veriyorum 5 katlı. Bizim yarrağımızın kılında bile değilken, bak kılında bile diyorum, anladın mı? Kılında bile değilken sen böyle iki tane tuğlayı böyle üste koy, tamam hiçbir şey yapma böyle rastgele böyle koy. Gelsin onu böyle bir görsün. Öbür gün bakarsan o tuğla bir şekilde devrilmiş. Ya senin ben bacını sikim, nasıl bir yaratıksın ey insan ya. Nasıl bir orospu çocuğuna dönüşmüşsün ya. Kimse istemiyor. Kimsenin ağacı yeşersin lan, ağacı ağacı. Yani herkese bakıyorsun böyle merhaba falan filan. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Nasılsın, iyi misin? Anayın amamına kodumun çocuğu. Gören de diyecek ne kadar Müslüman, ne kadar imanlı, ne kadar böyle iyiliksever, ne kadar falan filan. Ne kadar orospu çocuğu amına koyayım ya. Böyle bir şey yok abi ya. Yani şöyle bir düşünüyorsun, eski insanlara bakıyorsun, bütün bilge insanlara, bütün bilge insanlar hayatı çözenler, gerek Müslüman olsun, gerek Müslüman olmayan olsun, tamam mı? Abi hepsi mağaralara gitmiş, hepsi. Yani şöyle söyleyeyim, ilmin, tamam mı? İlmin zirvesi, tamam mı? İnsanları ve dünya hayatını çözmenin zirvesi abi mağara hayatıdır. Bildiğin mağara hayatıdır. Ben henüz o seviyede değilim. Yani şöyle söyleyeyim, eğer ki çevremdeki insanların, tamam mı? Veyahut da işte etraftaki insanların bunu anlayabileceğini, tamam bunu anlayabileceğini bilsem yemin ediyorum ben de giderim. Mağarada direktmen yaşarım. Ama günümüz insanları öylesine bir gerizekalı ki bu olayı idrak edemedikleri için bugün bir tane bilgi adam bir mağaraya gitsin mesela yaşasın. Adamlar olaydan ders çıkarması lazımken lan bu adam her şeyi çözmüş buraya gitmiş demesi lazımken şunu yaptı, bunu yaptı, yok bunu yapamadı, bunu yapamadı, gitti mağaraya. Ya senin anayın amma bu kadar basit, amına kodumun çocuğu. Senin bu olayı çözmen için, tamam mı? Senin bu olayı çözmen için her gün o yediğin dildoların 1000 tanesini daha yemen lazım. Milyon tane daha zenci dalgası yemen lazım. Yine anlayaman amına koyayım. Yok yani, potansiyelin yok. İşte bundan dolayı da <clears throat> gidemiyorsun. Gidemiyorsun baba, gidemiyorsun baba.
Size bugün çok güzel bir hikaye anlatayım. İnsanları içerisinde farklı insanla alakalı. Şimdi bir gün bir tane adam eski çağlarda işte eski dönemlerde artık hangi çağdaysa hikaye işte. Bir tane kör adam varmış, tamam mı? Bir gözü kör. Bir gözü kör, diğer insanların da iki gözü sağlam ya. Bu adamın gözü kör diye bununla dalga geçiyorlarmış işte şudur budur falan filan işte ezmeye çalışıyor falan filan. Adam da en son bir yere kadar sabrediyor. Bir yerden sonra artık beziyor bunlardan. Başını alıyor, çekiyor gidiyor dağlara. Diyor gidebileceğim kadar, ömrümün yettiği kadar artık nereye kadar gidebilirsem gideceğim. En son kendim başka bir diyar bulacağım, orada yaşayacağım, bunlardan uzaklaşacağım. Neyse bu düşünceyle adam yola çıkıyor, tamam mı? <clears throat> Yola çıkıyor. Günlerce işte erzanı merzanı falan yanına alıyor, tamam mı? Gidiyor, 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 gidiyor. Kafasına yatacak bir yer arıyor. En son böyle tepelerden bir tane köy görüyor, tamam mı? Aşağıya bakarken bakıyor ki köy böyle değişik değişik renklerde, değişik şekillerde falan filan. Yani mutlaka bu köyde bir değişiklik, bir olay var, bir farkındalık var. Merak ediyor, diyor gideyim bir bakayım hele. Köye bir gidiyor, düşüncesinde haklıymış. Köyün hepsi doğuştan kör. Böyle sülalecek yedi aşiret her neyse hepsi kör, doğuştan kör. Yani bütün ırsi köyde bir tane bile gören adam yok. Hepsi kör amına koyayım, tamam mı? Ulan adam şöyle bir düşünüyor düşünüyor. Ulan diyor benim orada gözüm bir tane kördü. Tamam o kadar dalga geçiyorlardı. Buradakilerin hiçbirinin gözü yok ve ikisi de yok. Yani sadece bir göz değil, hiçbir göz yok. Ben burada demiş kral olurum ama. <laughs> Yani doğrusu da bu. Normalde öyle olması gerekiyor. Niye? Çünkü o insanlar görmüyor, sen görüyorsun ve onlara yardımcı oluyorsun. Oranın kalkındırmasıdır, insanların çözülmemesidir falan filan. Mesela biri birbirine haksızlık mı yapıyor? Sen görüyorsun, onlar göremiyor, söylüyorsun falan filan. Vesaire vesaire. Yani hiç görenle görmeyen biri olur mu? Bin dünya arada fark var. Neyse baba adam bu düşüncelerle, güzel düşüncelerle köye gidiyor, tamam mı? İşte selamun aleyküm, aleyküm selam, merhaba, hello falan filan işte her neyse. Tamam mı? <laughs> Gidiyor köye. İşte adamlarla konuşuyor. Diyor işte siz körsünüz diyor. Ben diyor kör değilim diyor. Görüyorum diyor. Görmek ne diyorlar? Ya işte diyor görmek şöyledir işte diyor. Tamam adamlar görmenden ne olur bilir ama. <laughs> Yani mal diyeceğim de şimdi olmuyor. Gerçi diyelim amına koyayım sonuçta hikaye. Mal yani amına koyayım, <laughs> tamam mı? Duymamış, görmemiş, bilmemiş. Hani körlüğüne dalga geçmiyoruz. Mallığa dalga geçiyoruz yani. Bilmiyor her neyse. Şimdi adam diyor ki mesela baba siz bir olay yaşıyorsunuz ya, örnek veriyorum, veyahut da bir şey görüyorsunuz ya, veyahut da bir şey duyuyorsunuz. Ben diyor görüyorum diyor. Siz sadece duyuyorsunuz, ben görüyorum diyor. Hem duyuyorum hem görüyorum. Allah Allah diyorlar. Ispatla o zaman bize diyorlar. Okey diyor, ispatlarım, benim için problem yok diyor. Şimdi diyor biz bir yere gideceğiz diyor. Körler hani iyi kulaklarla duyarlar ya. Hepsi işitme yani şeylerle. Kulak içgüdülerle falan filan işte seslere falan filan olayı çözüyorlar işte işlerini hallediyorlar ya. Neyse böyle şeye gidiyorlar. Bir 100 metre, 200 metre ileriye gidiyorlar, tamam mı? Buna da diyorlar ki sen şu an yanımızdasın. O adamlar ne yapıyor, ne ediyor? Onlara bir şey yapıyor, analiz yapıyor, tamam mı? Biz diyor duyamıyoruz diyor. Şu anda mesela o adamlar konuşuyor, sandalyeden kalkıyor, işte elini şuraya koyuyor, buraya koyuyor falan filan, tamam mı? Adam diyor ki bak şu anda o böyle böyle yapıyor, diğeri böyle böyle yapıyor falan filan. Sonra adamlar geliyor yanlarına, bunlar duymadı tabii, tamam mı? Hiçbirinin kulağına da duymadı. <clears throat> Adamlar geliyor diyor ki doğru mu? Diyorlar doğru.
Adamın haklı olduğu anlaşılıyor. Neyse arkadaşlar sivri zeka amına koyayım. Herkes zaten cin amına koyayım. Dünyada nerede bir mal var ki hepsi zeka, süper zeka. Ya inşallah bir gün bir IQ seviyesini ölçen bir cihaz çıkar da yani bu insanlar böyle girer cihaza. Cihaz der ki sıfır der sıfır. Amın oğlu sıfırsın diyecek. Yarramın kılı sıfırsın. Boşun da boşusun. Siktir git amına koyduğumun çocuğu diyecek cihaz buna. Sövmeyi de öğretecek cihazı. <laughs> Küfür, küfür de edecek cihaz. Başka türlü anlamıyor yoksa. Der ki bu cihaz bozuk. Aynı bozuk. %100 deseydi bozuk demezdin orospu çocuğu. He. Sıfır dediği için bozuk der. Neyse baba. İnsan oluyor amına koyayım. Her türlü bahane uydurur. Neyse baba bunlar bakıyor bu adam haklı. Sonra diyorlar ki o zaman biz diyor gidelim işte 100 metre ileride diyor duvarın diyor arkasına geçelim bu sefer diyor. Bir evin arkasına geçelim. Orada yaptıklarımızı şey yap bize tarif et. Adam diyor ki kardeşim siz diyor duvarın arkasına geçersiniz ben sizi göremem. Göremediğim için de analiz yapamam. Olur mu diyor demin gördün diyor onu da görmen lazım diyor. La oğlum diyor nasıl göreyim amına koyayım. Anlamıyorum mal yani. Neyse baba velhasıl kelam bu adamı suçlamaya başladı diyor. Sen bizi kandırmaya çalıştın, sen bizi dolandırmaya çalıştın falan filan derken mahkeme kolpadan bir mahkeme adamı az kalsın asmaya götürüyor. Adam zor canını kurtarıyor. Adam kral olayım derken zor canını kurtarıyor. Yani burada çıkarmamız gereken ders ne biliyorsun baba? Yani bilenle bilmeyen abi mümkünü yok bir olamaz ya. Yani şöyle söyleyeyim size, sen diyelim ki bir bilgi adamsın ya. Diyelim ki İstanbul'da veyahut da Adana'da veyahut da İzmir'de şurada burada hayatı çözmüşsün bir köye gidiyorsun ya veyahut da bir ilçeye. İlçe veyahut da işte o belde, kasaba her ne yarramsa böyle mallardan oluşuyorsa kendilerini de geliştirememişlerse tamam sen onlara adapte olaman, onlara ayak uyduramazsın. Ayak uyduramadığın içinde ne oluyor biliyor musun baba? Suçlu seni görürler, kendilerini haklı zannederler. Yani kendilerini doğru zannederler, haklı olarak zannederler, iyi bir şey yaptığını zannederler, sen de suçlu zannederler. Her olayda böyle, her olayda. Mesela örnek veriyorum adam gidiyor salak ya, karşıdaki de salak, bu da salak. Alışveriş yapıyorlar, bu bunun parasını vermiyor mesela tamam mı? Alıyor parasını vermiyor ya. Sonra verecekmiş gibi vermiyor ya. O adam bir daha gelip bir şey istediğinde yine veriyor. Niye? Çünkü bu da mal, bu da mal. Ama sen akıllısın ya, gidiyorsun mesela. Selamun aleyküm aleyküm selam. Ne kadar bu? Buyur kardeşim hayırlı işler diyorsun gidiyorsun ya. Ona rağmen sana böyle bir tedirginlikle yaklaşıyor. Niye? Arada tek fark var. O mal, sen mal değilsin. Bunun başka hiçbir izahı olamaz aman abim ya. Bir de mesela bir usta lazım oluyor ya, örnek veriyorum. Diyelim ki işte şucu bucu tahtacı falan filan her neyse. Güvendiğin birini arıyorsun. Abi diyorsun bana bir numara ver işte tamam mı? Veriyor sana bir numara. Adamı arıyorsun kardeşim selamun aleyküm aleyküm selam. Sen şu şu ustasısın doğru mudur? Ya bizim işimiz var baba. Gel hallet paranı al git. Adam sana diyor ki sen diyor işte kimlerdensin? Neredensin? Şu musun? Bu musun? Lan amına kodumun malı. Nikah mı kıyacaksın? Altıma mı yatacaksın? Karı mı olacaksın? Göt olanı geleceksin işini yapacaksın. Paranı alıp siktir olup gideceksin. Bu kadar basit. Yani çok değişik bir yer. Demek istediğim var ya baba. Biz bu dünyadaki o tek gözlü insanız. İnsanlardan bıkıp dağlara çıkanlarız. Karşımıza da hep böyle o iki gözü kör olan mallar var ya. Hep de onlar çıkar karşına. Yani bundan dolayı da şöyle bir şey sezdim. Abi Mesela örnek veriyorum. Sıradan insanları söyleyeyim, tamam mı? Sıradan insanlar. İnsanların bir kısmını çözmüşsün ya. Diyorsun ki lan baba apartmanda oturuyorsun veyahut da 3 katlı bir apartmanda oturuyorsun. 3 katlı bir evde. Ya alt kattaki orospu çocuğu ya üst kattaki orospu çocuğu ya kendi kendine dersin ulan ben bu insanları şöyle şöyle yapayım falan filan. İnşallah bir gün müstakil bir tane evim olur da falan filan dersin, tamam mı? Neyse baba müstakil bir evin olur, tamam mı? Müstakil bir evin olur. Lan sonra bir bakarsın amına koyayım bu sefer yan tarafta başka bir orospu çocuğu var. Bu tarafta anasını sikiştiren başka biri var vesaire vesaire, tamam mı? Bu sefer dersin lan baba 100 metre ileride bir evim olsun başka bir şey istemem dersin. Lan 100 metre ileriye gidersin yine aynı yine aynı. Geriye tek seçenek kalıyor abiciğim. Git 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 en son varacağın yer dağ başı mağara. Namusuma dinime. Onun dışında abiciğim mümkünatı yok. Ve o mağaraya da niçin şey yapmazlar biliyor musun mağaraya? Hani derler işte mağaraya girdi falan filan derler ya. İşte bu düşünce olduğu için tamam mı? O mağara senin başına çökmez. Orada huzur bulursun. Nazara, göze filan gelmezsin. Ama sen git dağ başında bir tane ev yap yine her türlü göze batarsın. İsterse yakınında bir kilometrende insan olmasın. Fark eden bir şey yok. Yine de insanoğlu denen ibnenin gözü sana değer. Başına gelmeyen sorun, sıkıntı kalmaz baba. Okey. Heh. Yani yanlış anlaşılmayacağımı bilsem, en son yanlış anlaşacağımı bilsem de yarrağımda değil de amına koyayım. Yani bilmiyorum vallahi ya. Gidişat onu gösterir. Vallahi en sonunu yapacağım ya. Namusuma dinime. Vallahi bir tane mağara gibi yer bulacağım. Gideceğim sağını solunu düzelteceğim işte. Kendime göre tasarımın ayarlamasını yapacağım. Orada yaşayacağım amına koyayım. En azından gören amına koyayım nazar etmez, kafam rahat eder. Yok abi yok, bu insanlarla mümkünü yok başa çıkamazsın. Ya mümkünü yok amına koyayım ya. Yok baba yok. Yani bilgeliğiniz ve farkındalığınız ne kadar yüksekse o kadar uzaklaşırsınız. Uzaklaşmanın ve insanları tanımanın karşılığı budur baba. Bir insan tanıdığını iddia edip uzaklaşmıyorsa o adam insan insan çözememiştir. Sıradan böyle işte bir bir daha iki falan filan hesabı işte mal mal öyle bir şeyler çözmüştür. Kendini çözmüş zannediyor. Değilsin abicim, değilsin baba, değilsin. Ya işte diyor ben diyor yaparım da diyor işte elim kolum bağlı işte şu var bu var falan filan. Ya amına koyayım o zaman biz de diye elimiz kolumuz bağlı. İşte akrabalarımız orada, ailemiz orada, bütün düzenimiz orada. İşte hayallerimizi kurmuşuz, salonumuz orada. Fatla yarram siz ne anlatıyorsunuz lan? Lan biz amına koyayım ömrüm boyunca senin yedi cedini çekmeyeceği çileler çekerek hayallerimize ulaştık, düzenimizi kurduk. Ona rağmen bıktığımız için tamam 2018'lerde ben bu hayale, salonu 2020'de kapattım. Ben 2017 miydi 18 miydi neydi bu hayale, hatta belki 16'da olabilir. Yani 2016'larda 17'lerde bu karara varmıştım. Yani bu da şu demek oluyor abicim. İstediğin kadar düzenin olsun. İnsanları çözdüysen gidersin baba. Gidemiyorsan çözememişsindir. Nokta 2 2 4. Okey. Ha.
La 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 la. Ya amına koyayım var insana ne anlatıyorsun ki? Adama desen ki oğlum bak ne kadar yaşarsan yaşa, ananı da yürüten şuna gireceğin 2 metrelik mezar. Böyle seni koyacaklar oraya çıplak, anadan yürüyen, ne takım elbise, ne telefon, ne para, ne anahtar, hiçbir şey götüremem oğlum bak. Üstüne toprağı örtecekler dersen tamam mı? Kendi kendine düşünür, Allah Allah böyle bir hayat var der ya, düşünür, maldır ya insan olan. Aslında var ya aslında. Devletin yerinde olsam, diyanetin yerinde olsam sela okunuyor ya mesela diyor ki işte bugün filanca bir beldeden işte filanca kişi ölmüştür, hakkın rahmetine kavuşmuştur, esselamu aleyküm fel fatiha falan filan diyor ya. Ben Türkiye'nin başına geçsem tamam mı? Derim ki her sela okunduktan sonra şöyle bir şey söyleyeceksin. Ey insanlar, ey kahpeler, insan olun. Bak bu da sizin gibiydi. Bak geberdi gitti. Siz de aynı bunun gibi gebereceksiniz. O yüzden de gebermeden evvel insan olun diyeceksin. Bunu her selanın sonunda ekleyeceksin baba. Ekleyeceksin ki insanoğlu anlasın. İnsanoğlu güzellikten anlamaz. Sabahleyin tamam sabahleyin bir orospu çocuğuna veyahut da bir mala her neyse ikisi de aynı bok zaten tamam mı? Mal sana amına koyayım dolaylı yollardan zarar verir. O çocuğu da sana direktmen zarar verir. Sonuçta ikisi de aynı bok amına koyayım. Sandalyeyi koy karşısına, tabureyi koy karşısına, akşama kadar hiç kesintisiz, hiç mola verme. Anlat, bak kardeşim bak, orospu çocukluğu kötü bir şey, bak mallık kötü bir şey, bak şunu yapma. Abi hikaye. Anlamaz ya, anlamaz. Ama anasını ağla tamam hayatı bir sikilsin. Abi bak seyret kırkı böyle bir çıkmıyor mu? Öyle bir sesi kesiliyor ya meleğe dönüyor ya. Yani insanoğlunun daha önce de söyledim, defalarca söyledim. İnsanoğlunun anladığı tek dil musibet baba, dert baba, sıkıntı baba, çile baba. Çile adamı var ya adamı melek yapar, adam eder. Çile insanı pişirir, çile insanı hayatı öğretir, bilgelik öğretir, adamlık öğretir. Ne ararsanız iyiye dair her şeyi öğretir. Ama bir insanda çile yoksa not zaten lafa geldi mi herkes çileli amına koyayım. Böyle görüyorsun sosyal medyada adam bildiğin yediği önde yemediği arkasında yani Allah bilir yani kaç tane de dildosu var. Gitsen sorsan öyle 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 kanka ben çok dertliyim <laughs> kankasının amına koyayım. Neyin derdin var oğlum senin, ne derdin var? Eve bir zenci getirmediğin kaldı orası çocuğu, ne derdin var? Ya baba bu nasıl bir dünya? Lan biz ne boktan bir zamana denk geldik. Allah sonumuzu hayretsin ya. Ay ay. Ama çok az bir süre kaldı. Beni teselli eden tek şey ne biliyor musun? Çok az bir süre kaldı. En fazla maksimum 1-2 ay içerisinde insanlar öyle bir sefalet yaşayacak, öyle bir sefalet yaşayacak ki namusuma dinime böyle var ya hepsi melaikeye dönecek. Hepsi melaikeye dönecek ve orada var ya böyle secdeye kapanacağım. Büyük kral diyeceğim. <laughs> Sana şükürler olsun, hamdolsun. Vallahi billahi ya. İnsanoğlu mümkünü yok rahatlıktan anlamaz. Güzellikten anlamaz. Allah ne verse hikaye. Ne verirse iki katını ister, daha fazlasını ister, vermezse de Allah falan filan yapar. Yapar abi, insanoğlu eşittir orası bir şey diye.
Bu yüzden de babacığım bu kadar sabrettik. Biraz daha sabredelim. Bunların sonunu görelim baba. Önümüzde iki süreç var. İki süreç. Birincisi bu dediğim kötü zamanlar. İkincisi de Mehdi Aleyhisselam'ın çıkması. Önce kötü süreci yaşayacağız. Ardından da Mehdi Aleyhisselam zuhur edecek ve göreve başlayacak vesaire vesaire bütün icraatlarını tamamlayacak. Bu iki olaya tanık olayım. Ondan sonra zaten isterse kaç yaşında olayım? Diyelim ki önümüzdeki 20 sene içerisinde olsun. Veyahut da işte 50 yaşında, 55 yaşında umurumda bile değil. Azrail Kral'a diyeceğim baba gel gidek baba. Baba gel gidek amına koyayım dünyasını diyeceğim ya. Ama bu iki olayı kesinlikle görmek istiyorum ve buradan da Allah'a dua ediyorum. İnşallah ömrüm kısaysa da uzatırsın. Bu iki olayı bana görmeyi nasip edersin. Okey. Babalar, bugün de çok güzel hayat derslerinin sonuna geldik. Ya ben ne diyeyim baba, ne diyeyim ya, ne diyeyim ya, ne diyeyim ya, ne diyeyim ya. Ne diyeyim baba, ne diyeyim. 2 ay daha sabır, 2 ay daha sabır. Ya işte insanoğlu öyle bir şey ki mesela ben 2-3 senedir bunların olacağını söylüyorum ya. Çıkıyorlar öyle. Sen daha önce de söyledin yani bir şey olmadı falan diyorlar ya. Şimdi Allah ne yapıyor biliyor musun? Allah bir uyarıcı gönderdiğinde tamam mı? Mesela bir kulunu seçer veyahut da bir peygamber bir kuluna bilgelik verir ya. Artık peygamber olmadığına göre peygamberlerin varisi evliyalardır, alimlerdir, bilge insanlardır. Bilge insan mesela Allah'ın verdiği bir bilgi. Bu benim aktardıklarım Allah'ın bana verdiği. Ben kendim istediğim kadar kitap okuyayım, şunu yapayım, bir şey öğrenemezsin abi. Allah sana ne kadar verirse sende o kadar vardır. Ayette, hadiste, en kral duada bile onu söylüyor. Hangi duaydı o? Bir tane dua vardı. Meşhur bir tane dua. O duada bile söylüyor. O size diyor ne kadar neyi tahsis ederse, ne kadar neyi nasip ederse sen o kadarını anlayabilirsin. Onun dışında kendini parçalasan da hikaye bu kadar net. Yani benim bu söylediklerim tamamıyla Allah'ın bana göndermesi, Allah'ın kalbime göndermesi, benim de size aktarmam. Şimdi örnek veriyorum, ben çıkıp mesela tamam mı? Diyelim ki 2020'de tamam mı? 2020'de diyelim ki şey yaptım. Dedim işte bak bu olayları söyledim işte önümüzde kötü günler geçiyor, insanlar düzelin falan filan deseydim. Aradan 2 ay geçtikten sonra Allah örnek veriyorum işte açlık, sefalet, kıtlık, depremler, seller, şudur budur yani salgın hastalıklar, savaşlar vesaire vesaire yapmış olsaydı ne olurdu biliyor musun? O insanların hepsi derdi ki Allah'ım bize süre vermedi, geldi bizi uyardı, 2 ay sonra anamız ağladı derlerdi, zırlarlardı, ağlarlardı, anladın mı? Bu sefer Allah da bunu bildiği için süreyi uzatıyor. Bu sefer de süreyi uzatınca diyorlar ki evet sen 2-3 senedir böyle söylüyorsun bir şey olmuyor. İşte bu tür orospu çocuklarının zamanında peygamberlere de aynısını söylemişler. Bunların dedeleri. Peygamber geliyor diyor ki insan olun, adam olun falan filan. Yoksa başınıza azap gelir. İşte geçiyor 3 ay geçiyor, 5 ay geçiyor falan filan. En son diyorlar ki hani senin dediğin azap nerede? Hani nerede azap? En son ne oluyor? Analarını sikiliyorlar. Yani olay bu işte. İnsan laftan anlamaz. Yani tarih boyu orospu çocuğu ve mallar hep aynı olmuştur baba. Musibeti görmeyene kadar adam olmazlar baba. O yüzden de çok az bir süre kaldı. O musibeti gördükten sonra herkes bu kralın nasıl bir bilgi olduğunu anlayacak. Okey babalar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Ha şunu da ekleyeyim. Son olarak şunu da ekleyeyim. O dediğim olaylar olduğunda, tamam o dediğim olaylar olduğunda bu krala inanan şu an kaç tane aslan varsa hepsi diyecek biz bu kralın dürüstlüğüne, adamlığına, bilgeliğine şahidiz. Hepsinin de olacağına inanıyorduk ve biliyorduk. Bugün de şahit olduk ve tekrar tekrar tescillemiş olduk. İyi ki de böyle bir krala inanmışız diyecekler. Diğer taraftaki orospu çocuklar da ne diyecek biliyor musun? Vay keşke biz bu kralın dediklerini yapsaydık. Vay keşke insan olsaydık. Vay adam. Ama o gün işten geçecek. Geçmeli çünkü siz laftan anlamadınız. Okey.